Misiniz projeye ilişkin?
Şimdi bu proje kapsamında e, şehirde bulunan evsel atıklar, bitkisel atıklar ve hayvansal atıkların tamamı belediyemiz tarafından toplanıyor. E, bizim kompost üretim merkezimiz var. Bu merkezde toplandıktan sonra burada bir işlemden geçiyor. İşlemden geçtikten sonra da organik gübreye dönüşüyor. Aslında geri dönüşüm sağlıyoruz. Bu üretmiş olduğumuz organik gübreleri de hem e, şehir içerisinde veyahut da işte köylerde e, bahçesi olanlara veriyoruz. Hem çiçek toprağı olarak kullanabiliyoruz, hem de biz kendi park bahçelerimizde organik gübre olarak kullanıyoruz. E, bu e, hem e, geri dönüşüm noktasında e, ve bu evsel atıkların, bitkisel atıkların ve hayvansal atıkların tekrar kazandırılması noktasında çok ciddi bir katkı sağlıyor. E, niyetimiz bu geri dönüşümü maksimum düzeyde e, başarabilmek. E, bununla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor.
Çevreye de büyük katkısı var. Yanlış mı?
Tabii ki hem temizlik noktasında katkısı var, hem bitkinin canlandırılması noktasında çok büyük katkısı var. Bir de gübre olarak çok ciddi bir verimi olduğu için çok hızlı bir şekilde hem bitkiyi hem işte meyve ağaçlarını canlandırıyor ve hızlı gelişimini sağlıyor. Bu konuda da çok başarılı bir ürün.
Ne kadar ton olduğu belli mi başkanım? Yani yılda
Yani şu ana kadar üretmiş olduğumuz yaklaşık on on beş ton civarında var ama sürekli üretim devam ediyor.
Anladım.
Ve bunları paketliyoruz. iki kiloluk, işte on kiloluk ve yirmi kiloluk paketler halinde de kullanıcıya ulaştırıyoruz.
Anladım. Peki, teşekkürler.